Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın üç yüz doksan yedinci hadisine geldik. Hakkında şer düşünülenler, Allahu Teala bir kul hakkında şer dilediği vakit ona kerpiç ve çamuru güzel gösterir de kendisine bina yaptırır. İza eradallahu bi abdin şerran hadara lehu fil lebeni fil lebni ve't-tini hatta yebniye. Diğer rivayet İza eradallahu bi abdin havanen enfaka mâlehu fil bunyani vel mâ'i ve't-tin. Allahu Teala bir kula önem vermediği zaman ona malını bina yapımında, su ve çamur harcamalarında kullandırır. Diğer rivayetimizde İza eradallahu bi kavmin su'en ceale emrahum ila mutrafihim. Allahu Teala bir millet hakkında kötülük dilerse iradelerini refah düşkünü kimselere verir. İza eradallahu bi kavmin azaben asabel azabu men kana fihim thumma bu'ithu ala a'malihim. Allahu Teala bir topluluğa azap etmek istediğinde o azabı hepsine verir. Sonra onlar amellerine göre dirilirler. Bir hadiste Hazreti Ayşe annemizin rivayet ettiği bir hadis. O hadiste bir topluluk Kabe'yi yıkmaya gelirler ve bunların içerisine de, kervanın içerisine ticaretle uğraşan, malını satmak isteyen, bir şeyler almak isteyen bir topluluk da katılır ve belki Kabe'yi tavaf etmek için katılanlar da var. Daha sonra Beyda denilen, yani geniş bir araziye geldiklerinde hepsi birden yerin altına çekilirler. Yani yerin altına batırılırlar. Efendimiz Aleyhisselam, Hazreti Ayşe annemiz e, yani o ilginç, o hayretini gizlemeyerek Ya Resulallah, içlerinde ticaret ehli olanlar var, başka niyetli olanlar var ya, bunlar Kabe'yi yıkmaya gelmediler. Efendimiz Aleyhisselam hepsi yere, yere batırılırlar. Sonra niyetlerine göre haşrolunurlar buyurur Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadiste de ona benziyor. İzâ arâdallâhu bi kavmin âheten nazara ila ehlil mesacidi fasarafa anhum. Allahu Teala bir topluluğa musibet vermek istediğinde mescitlerine bakar ve musibeti onlardan def eder. Belki de yani şu yöredeki Allahu Teala bir azap dilediğinde şu mescitlere bakıp mescitlerdeki namaz kılan, elini açan kullar yüzünden belki de bu şehirden neyi kaldırıyor? Allah azabını kaldırıyor. İzâ arâdallâhu bi qaryetin helâken azhara fihimuz zina. Allah-u Teala bir beldeyi helak etmek istediğinde orada zinanın açıkça işlenmesine fırsat verir. Allah bizi muhafaza etsin, korusun. Bugün maalesef zina açıktan işleniyor, faiz açıktan yeniliyor ve birçok haram açıktan yapılıyor. Rabbim bizleri korusun, muhafaza etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.